Gayet iyiyim şu anda, bir sıkıntı yok. Yağmur biraz hızlı yağıyor. Enerjim biraz düştü. E, ayaklarım bayağı ıslandı. Bir iki dakika soluklanacağım. Ne bitmez yokuşmuş. Burada biraz mola vereceğim. Ayakkabılarımı da çıkaracağım. İşin fantazi olduğunu anladım ya. Oh, oh, oh. Evin tabelası sonunda. Oh, yürü. Mahallede gez, mahallede. İmanım gevredi resmen. Acayip zorlanıyorum şu an.
Herkese merhabalar. Bu hafta ilginç bir şey denemeye karar verdim. yirmi dört saat aralıksız yürümeyi deneyeceğim. Samsung kullananlar bilir. Telefonlarında S Health adı altında bir uygulama var. Bu uygulamada kullanıcılar global olarak yarışıyor. Her ay yeni bir yarışma düzenleniyor. Bu yarışmalarda birinci olan veya ilk ona girenlerin istatistiklerine baktığımda günde ortalama yüz ila yüz otuz bin adım attıklarını gördüm. Ben de acaba bu mümkün mü diye merak ettim ve bir gün boyunca bu kadar adım atmayı deneyeceğim. Amacım bu yarışmadaki ayın bir gününü dünya üzerinde birinci olarak tamamlamak. Bilmiyorum yapabilecek miyim? Deneyeceğim. Ayrıca yürüyüşüme dair istatistikleri açıklamalar kısmına link bırakacağım. Buradan da ayrıntılı inceleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca aklınızda başka fikirler varsa lütfen yorum kısmına belirtin. Onları da denemeye gayret göstereceğim. Fazla vaktinizi almadan hemen yürüyüşe geçelim. İyi seyirler.
Evet, şu anki kilomu görüyorsunuz. Denemeden sonra tekrar bir çekim yaparak ne kadar kilo verdiğimi göreceğiz. Evet, şu anda yürüyüşe başladım. sekiz yüz otuz adımdayım. Ara ara çekimler yapacağım bu şekilde. Evet, şu an birinci saati doldurdum. Yürüyüşe devam ediyorum. Ee, burası Bandırma'nın meydanı. Normalde burada Haziran'da iğne atsanız yere düşmez. Şu anda bomboş. Gecenin biri. <laughs> Havada biraz serin. Bakalım. Gayet iyiyim şu anda, bir sıkıntı yok. Şöyle bir kısaca etrafı göstereyim size. Evet, karnım acıktı. Kokoreç aldım. Yürümeye devam ediyorum. Bunun üstüne kahveye gider. İleride bir benzinlik var. Oraya gideyim. Bir kahve alayım oradan da. Oradan da istikametimize bakarız, nereye gideceğimize karar veririz.
Benzinliğe geldim arkadaşlar. Buradan bir kahve alalım. Kahve alacak tamam mı? Tamamdır. Gecenin ikisinde kahve keyfi. Böyle devam edelim bakalım. Şu anda iki saati geride bıraktım. Halen yürüyorum. on iki bin adımı geçtim. Gayet iyi hissediyorum. Yola devam. İnce ince bir yağmur başladı. Ufak ama daha ince ince. Hızlanır mı bilmiyorum. Çok hızlanırsa akamete uğratabilir beni. Devam ediyorum. Yağmur biraz hızlandı. Yağmurlu giymek zorunda kaldım. Görüldüğü üzere. Evet. Üçüncü saati geride bıraktık. Şehir merkezine indim gene. Bir rut atıyorum. Hava karanlık olduğu için çok dışarılara çıkmak istemiyorum. Hava biraz aydınlandığında köylere doğru belki yürürüm. Şu anda biraz daha şehir içinde gezmeyi tercih ediyorum. Gece olduğu için çok görüntüler iyi olmadığı için size kısa kısa sunuyorum. Hava aydınlanınca biraz daha uzun görüntüler koyacağım. Yağmur biraz durdu. Yağmurluğum üstümde ama o yüzden bir sıkıntı yok. Devam ediyorum. Yağmur biraz hızlı yağıyor. Beni epey yavaşlatıyor. Ayaklarım ıslandı. Yaklaşık bir kırk beş elli dakikadır yağıyor aralıksız. Evet. Yürümeye devam ediyorum. Zorlayacağız bakalım. Yapacak bir şey yok.
Şu an saat dört buçuk. Yağmur çok azaldı. Fakat bir, bir buçuk saat yağdı yani aralıksız. E, ayaklarım bayağı ıslandı. Umarım kurur <laughs> çabuk. Çok rahatsız ediyor çünkü. Saat sabah beşe çeyrek var. Yaklaşık dört saat kırk beş dakikadır yürüyorum. otuz bin adım atmışım. yirmi kilometreden fazla yol yap. Hedefimi yüz yirmi bin adım olarak hesapladım. yüz yirmi binden sonrası beni epey yoracak gibi duruyor. Enerjim biraz düştü. Bir yer bulup bir enerji içeceği falan bulursam iyi olacak. Olmadı bir benzinliğe uğrarım. Bir iki saat sonra falan hava aydınlanacak. O zaman biraz daha toparlarım diye tahmin ediyorum. kırk sekiz bin dört yüz adım oldu. Bakayım. sekiz buçuk saat geride kalmış. sekiz saat sert zeminde yürüyünce, e, baldırlarım biraz ağrımaya başlamıştı. Burası yumuşak bir zemine sahip. O yüzden burada bir on on beş kilometre takılmayı düşünüyorum. Ondan sonra gideceğimiz yere gideriz. Hem adeleler biraz yumuşasın. Beton bayağı yoruyor. Bir de yağmur, daha doğrusu yağmurluk çok yordu. Yani hem ağır hem adım atmanızı zorlaştırıyor. Burada yürüme temponuzu iyi ayarlamanız gerekiyor. Böyle aktivitelerde. E, tempomu nasıl yapıyorum? Terlemeyecek kadar hızlı, soğumayacak kadar yavaş. Ya bu da ortalama saatte dört buçuk kilometreye falan tekabül ediyor. Yoksa terlediğiniz zaman e, rüzgarlı bir memleket Bandırma, üşütüyorsunuz. Yani sırtınız hemen hissediyor bunu. E, o yüzden tam böyle orta karar yürümeye çalışıyorum. Biraz yakıt ikmali yapalım. E, yakınlardaki bir beldeye gidiyorum. Edincik isminde. Yol kenarından yürüyorum. Bunu biraz tehlikeli buldum. Biraz tedirginim. Burada yürümek pek rahatlatıcı değil. Sol taraftan gidiyorum ki gelen arabaları göreyim. Arkamdan gelmesinler. Sanıyorum iki iki buçuk saat sonra orada olurum. Bir sıkıntı olmazsa. Evet, şimdi yanımdan kamyon geçerken o yaşadığım türbülansı size göstermek istiyorum. Bakın bir tane geliyor. Evet.
Duydunuz mu? <laughs> Adamı yerinden alacak ya. Öyle esiyor. Pek hoşlanmadım bu durumdan. Biraz mola verdim. Bir iki dakika soluklanacağım. Çünkü burası biraz rampa, yokuş yukarı. Ee, zor oluyor gidiş. Çok da zorlamak istemiyorum. Daha önümde on saat civarı bir yürüyüş var. O yüzden dinleneceğim. Ne bitmez yokuşmuş. Şöyle geldiğimiz yeri de göstereyim. Gidiyorum. Kahvemi de aldım. Yürüyorum. altmış altı bin adımı devirdim. İşi yarıladık gibi bir şey. Yani aslında yirmi dört saat yürümeyi planlamıyorum. yüz yirmi bin adımda bırakmayı düşünüyorum. Yapabilirsem eğer. Daha bayağı yolum var ya. Ağrı var mı diyecek olursanız evet, ayaklarımda ağrı var. Özellikle, e, ayak parmaklarımda problem. Yokuş çıkarken de baldırlarım ağrıyor. Eh, bunlar normal. Olacak. Ağrı eşiğinin kırk kilometre olduğunu söylemeliyim. kırk kilometreden sonra ciddi ağrılar başladı. Özellikle ayak parmaklarında acımalar oluyor. yüz yirmi bin yapabilir miyim bilmiyorum. Ama yüz bin rahat yaparım. Uygun bir yer bulursam ayak parmaklarıma bir çözüm bulmayı deneyeceğim. Çünkü rahatsız etmeye başladı. Ona bir çare bulmamız lazım. Şimdi düşünüyorum da o ilk ona giren kişilerin değerleri gerçekten insanüstü. Normal şartlarda imkanı yok her gün bu tempoda bir yürüyüşü yapmanın. Yani ancak şöyle olabilir. Bir antrenör olursunuz. Sporcularınız vardır. İşte biri, biri gider biri gelir. Onlara verirsiniz telefonu. Onlar koşar. Siz de oradan o datayı kullanırsınız. Ya da bir aparat yaparsınız. Telefonu sallar durur. Başka türlü bu verileri elde etmenin imkanı yok. İnsanüstü bir çaba gerekiyor. Bakın ben şu anda yetmiş üç bin adımdayım. Yani düşünün, şimdi biraz önce baktım. Bir tane vatandaş eşitlemiş hesabını. yüz elli beş bin adım atmış bir günde. Düşünsenize yüz elli beş bin adım. Bunun iki katı. Ben bunu ne kadar zamanda yaptım? Yaklaşık on iki saat yedi dakikadır da yürüyorum. Yani adam yirmi dört saat bu şekilde yürümesi lazım veyahut hızlı tempo on yedi saat falan koşması lazım. Başka türlü o adımı yakalaması mümkün değil. O yüzden işin fantazi olduğunu anladım yani.
Şu eve baksanıza, şu kapıya bak. Erkek. Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa bin üç yüz elli yedi yılında Rumeli'ye geçerken atını bu çınara bağlamış arkadaşlar. İşte çınar burada. Görüyor musunuz? Yani bin üç yüz elli yediden beri bu çınar burada. Yani ilginç. Bakar mısınız? Şimdi bu güzel yoldan aşağı ineceğim. Buradan Düzlere iniliyor. Düzlerden gene Bandırma istikametine döneceğim. Demin ayağıma baktım. Ayak serçe parmağım su toplamış. Acısı ondanmış. Ufak bir tampon yaptım ona. Peçetelerden. Kısmen şimdi daha iyi. Ee, sanıyorum çok fazla uzatamayacağım. E ama gene yüz bini geçmek istiyorum. yüz bin adımı. Bakalım. Deneyeceğiz, göreceğiz. Kasım ayında her zaman böyle bulamıyorsunuz havayı. Genelde patlak oluyor. İşte gece gördüğünüz gibi yağmurlu oluyor. Şansıma güzel geldi. Havada lodosa dönmüş. İşte Kapıdağ. Geçen hafta işte şuralara gitmiştik kestane toplamaya. Şimdi buradayız. Her yeri ayrı güzel. Burada biraz mola vereceğim. Ayakkabılarımı da çıkaracağım.
My goodness. Burada dinlenirken biraz kendimden bahsedeyim. Ben bu tarzda aktiviteleri daha önce de yapıyordum. iki bin üç yılında Bolu'da elli iki saat aralıksız bisiklete bindim. İnternete yazarsanız Mustafa Akın elli iki saat bisiklete binme rekoru diye veya ne bileyim buna benzer bir şey yazarsanız arşivlerde hala vardır, görebilirsiniz. O bundan daha zordu yani. Şu anda gerçi bunda parmaklarım falan stopladı ama onda ellerim şişmişti. Yani elimin ayası şuradan daha şişti aktivite sonrası. Ayakla, ayaklarım iki buçuk numara şişti. iki buçuk numara büyük ayakkabı giymiştik.
Kalp hızı yüzde elli üç.
Ona rağmen sıkıyordu ayaklarımı. Bu aktivite için de Decathlon'dan bir buçuk numara büyük ayakkabı aldım ayağıma göre ama şu an o da sıkıyor. Ayaklarım şişti herhalde. Onda bilinç kaybı yaşamıştım. Yani en kötü şey, hafızanızı yitiriyorsunuz ve nerede olduğunuzu bilmiyorsunuz. Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Hatta bana soruyordu. Abim refakat ediyordu yanımda sağ olsun. Bana diyordu ki biz neredeyiz diyordu. Balıkesir diyordum. Hayır diyordu. Bandırma diyordum. Hayır diyordu. B'yle başlıyor ama aklıma gelmiyor. Sonradan Bolu diyorlardı, hatırlıyordum. Ani bir şok gelince hafıza yerine geliyordu. Bisiklete üstündesiniz o esnada. Fakat bir aradan bir buçuk iki saat geçtikten sonra hafıza gidiyor. Hatta en tehlikelisi şöyle bir kavramları karıştırma oldu bende o denemede. Abime diyorum ki o zaman yedi saat vardı tamamlanmasına, kırk beşinci saatteymişim. Ki abime niye yedi, yedi saate hemen koymuyorlar ki sırtıma diyorum. Koyun yedi saati sırtıma hemen bitsin. Kiloyla karıştırıyor beyin o saatte. Abim de bana diyor ki hemen koymuyorlar diyor. Biraz gezeceksin, bir saat koyacaklar. Biraz daha gezeceksin, bir saat daha koyacaklar. Hepsini birden sırtına koymuyorlar. İşte kural böyle diyorlar. O zaman sonradan ben bunu duyduğumda şoka girmiştim gerçekten. Yani beynin artık hangi kısmıysa kapatmış kendisini. Bu tarzda değişik semptomlar olmuştu. Bu kısmen çok daha hafif geçiyor yani. Yani yürüsek yürürüz. Akşam ona on ikiye kadar ayaklarımız patlar ama yüz bin yüz yirmi bin bandında keseceğim ben bu denemeyi. Yeterli görüyorum. Yani adamların her gün bu tempoda yürüyebileceğine kesinlikle inanmıyorum. Hiç kimse de beni inandıramaz yani. Her gün yüz yirmi bin, yüz otuz bin, yüz kırk bin adım mümkün değil, atamazsınız ya. Şu, bakın şu anda seksen iki bin adım atmışım. Ona rağmen bayağı ciddi yoruldum. Ha tamam ben otuz sekiz yaşındayım. Hatta otuz dokuza girdim. Fakat gene bile bu kadar zor olmamalı yani. Burası oldukça tehlikeli. Arabalar dibimden geçiyor.
Evet, gördüğünüz üzere yolu kapattım. Yürüyeceğim burada dedim. Tamam dediler. Şaka bir yana da bu bozuk yolda yürümek çok zor. Bu gördüğünüz mıcırlar tek tek o su toplayan parmağıma batıyor. Yani şu anda bayağı sıkıntı yaşıyorum. Artık fazla uzaklaşmayacağım. Mahallede turlayacağım. Ee, bir problem yaşarsam eve dönmek kolay olsun. Çünkü bu şekilde bayağı zor oluyor. İşte gideceğim yer karşıda görünüyor. Yavaş yavaş gidiyoruz ya. Oh. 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 Evin tabelası sonunda. Oh, yürü. Mahallede gez, mahallede. İmanım gevredi. İmanım gevredi resmen. Acayip zorlanıyorum şu an. Görüldüğü üzere bayağı yoruldum. Artık gidiyorum yavaş yavaş. Mahallede turlayacağım biraz. yüz on bin, yüz on iki, yüz on üç bin, işte ne kadar yapabilirsem yapacağım. Orada da bırakacağım artık. İnsan mahallesini özler mi ya? Özlüyor. Evet, altmış dokuz nokta üçe düşmüşüm. Yaklaşık üç kilo civarı vermişim. Herkese merhabalar. E, yürüyüşü sonlandırdım. Dün ekipmanın şarjı bitti ve benim de pilim bittiği için bitiş introsunu bugüne bıraktım. Saat on sekiz gibi bitirdim yürüyüşü. on sekiz saat boyunca doksan üç kilometre yol kat ettim. yüz beş bin adım attım ve üç buçuk kilo kaybettim. Epey zordu benim için. E, ayak tırnaklarımdan üç tanesi morarmış ve serçe parmaklarım su topladı. Bunun oldukça zor bir aktivite olduğunu söylemeliyim. E, deneyeceksiniz, hazırlıklı olmanızı öneririm. Bunun otuz gün boyunca sürdürülebileceğine inanmıyorum. E, o yüzden o size gösterdiğim uygulamadaki o ilk ona giren vatandaşların hepsinin asparagas olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.